Satıyorsunuz ha.
Ne oldu oğlum, niye nasıl
Nasıl maçım ya?
Akbank kardeşler.
Marchetti. Emilio chasing this game, desperate for a leveler.
Ananı sikeyim.
Amına koyarım, amınıza koyarım.
Kaç dakika vereceksin abi? Neyse benim.
Bu nasıl krize gitti?
Kanka ben
Pes. Kesin geçer.
Ay senin ayağını sikeyim ben.
Ne oldu?
Ay neyse aldım. Vur lan. Hoca vur.
Ay, vallahi Ayağa kalkayım da sevineyim arkadaş.
Öyle bak.
Ananı sikeyim, topu aldık. Beyler devam devam döneceğiz hadi.
Bak bak.
Oğlum sakin ol, beni şey yapma.
Offside amına.
İşle alakalı işte.
Yavaş orospu.
Böyle yapacağım.
Aman.
Eyvah. Öldürdün adamı ya.
Ne var hoca? Bir kere kaydım. Allah belanızı versin diye. Allah
Sarıyı çıkarttı direkt.
Kardeşim siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Git ya.
Oğlum ne oluyor?
Ananı.
Aha.
Git çalamadı onu.
Ne yaptın lan çizgiye?
Yapıyorsunuz.
Çeken varsa toplayayım diye.
Amına koyayım.
Ananı
Amına koyayım. Ulan düşürse kırmızıyı gör. Ay Red'in tertemiz müdahalesi.
Ya rahatta kalın la.
Lan amına koyayım. Oy oğlum kim yapıyor lan çocuk?
Hocanı Hocanı
Hocam.
Kurdu.
Oy.
Kal orta kal.
Oy oy oy.
Oo takla attım.
Hadi.
Helal.
Hadi.
Amına
Ne oluyor amına koyayım?
Gel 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 gel.
Bir daha.
Hadi.
Ya hadi ne yaptın anasını sikeyim ya.
Oy.
Evet, ne var geri? O da olur.
Aç
Aha.
Amına ki. Oley.
Sanki
Gel yavaş olun amına
Bu sağ... Pas ver bir dakika abi.
Oğlum ne pas vermiyorsun ya?
Yarraki müdahale.
Aa ne?
Okan iyi misin?
Yukarı.
Helal olsun.
Helal lan helal lan. Gürcistan işte yaşasın Gürcistan. Gürbaz kırmızı mırmızıya da boş yapma ya hadi.
Ha, orospu çocuğu. Sen bana mı yapacaksın hep?
Abo.
Abi sanırım o sana yapacak hep.
O da bana yapıyor. Aman ha ki.
Oo.
Tamam sakin olun. Tipini Temel.
Lan manuel attım.
Altta batmıyorum.
Vur.
Yapacağım da acil
Oy.
Orospu çocuğu.
Dedik kanka.
Tuşun amına koyayım.
Anam ama gole bak.
Siktir de orospu çocuğu seni.
Hadi. Onun. Offside. Emre Offside'de olmadığı zaman var mı?
Offside.
Vur lan.
Ananı sikeyim.
Hadi.
Gözlüğe bak pezevenk.
Emin ol. Emin. Hadi.
Vur. Bunlar.
Hadi.
Aa, vur.
Hadi.
Vur. <laughs> Düştü amına adamın da ayaklarına. Kaleci
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Cin amına koyayım.
O da olur. Sakin ol, sakin ol.
Aa.
Hadi. Vur lan.
Ya şu orospu çocuğunu dinlemesenize.
Hadi.
Hadi iş Özürlü.
Emrah.
Ne özürlü ne? Ne? Pardon çok.
Ananın
Emre aynısı.
Koşuyorum ortaya, koşuyorum ortaya.
Aynısı aynısı.
Vur ortaya.
Vur.
Helal.
Yok artık.
Lan.
Vur lan.
Lan bu. Allah gol. Ulan nasıl?
Ne? Nasıl düştü ya buraya? Hocam ananı
Bot vursun.
Bot vursun. Bot vursun bot.
Amına koyayım. Canım yokken vur amına.
Buna geldi sandım amına.
Aman.
Ne oldu?